Tüh sana.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben buradayım. Görüyorsunuz.
Mini var bunda. A K M de var.
Şu an flash parlaklık şöyle yap. Tamam. İki de olsun arkadaşlar. Ne olacağını da bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar ne olacak? Ne yapacağım?
Sen, sen ne yapıyorsun? Berat.
Arkadaşlar yani
Sen de güzel çiğner misin? Bak hiç sevmiyorum ama.
bu videomuz
Nyam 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 yapan ninem mi?
yani bu videomuz buraya kadarmış ama buraya kadar değil. Ee, flaşı biraz
Duymuyor mu sesini?
gözümü yaktı lan. Bir de kalsın. Bir şurada. Heh, burada kalsın. Arkadaşlar gözümü kör edecek. Yani daha takipçim olmadı. <laughs>
Kime sıkıyor?
Videomuz buraya kadardı.